Merhaba sevgili üyelerimiz. Bugün size Konya'nın Çatalhöyük kazı alanından ve tarihi Neolitik çağa ait köyünden bahsedeceğiz. Höyüğünden. Şöyle bir tane model evimiz var. İlk başta bizi karşılıyor. Çatalhöyük Konya'ya 20 kilometre, <laughs> Çumra'ya 12 kilometre kadar mesafede.
Başlayabilirsiniz. Önce tarihi mezarlar hakkında bilgilerimiz panolar var. Bunlar model evler.
Yine model evlerimiz var burada.
Bunlara girip bakabilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz ama hiçbir eşyaya dokunmuyor. Daha sonra
Evet, bunlar model evlerimiz. Normalde orijinal evlerde giriş çatıdan şu şekilde. Şöyle hemen bir seki var burada. Bakın burada bir öküzbaşı, bereketin sembolü. Yine bir öküzbaşı. Burası depo. Şöyle küçük. Her ev bir oda, bir de depodan oluşuyor. Şu şekilde. Genellikle evlerde kerpiç, şöyle kamış ve ağaç kullanılıyor. Duvarlar beyaz. Üzerine sarı, kırmızı ve kahverengi renklerle bu şekilde şekiller çiziliyor. Böyle. Ölülerini bu sekilerin altına gömüyorlar. Buradaki duvarlardaki çizilen resimlere baktığınız zaman <clears throat> akbabalar var. Kesik insan başları olmayan insanları yiyen. Büyük ihtimalle akbabalara yediriyorlar etleri. Kalan kemikleri de bir hasıra sarıp bu şekilde şu sekilerin altına gömüyorlar. Bir model evimiz daha var. İçerisine girebileceğimiz. Şöyle bakın, yine yukarıdan merdivenle iniliyor. Sekiler var yine. İşte bu şekilde sekilerin altına ölülerini gömüyorlar. Evler birbiriyle bitişik. Fakat ortak duvar yok. Herkesin duvarı ayrı.
Evlere üstten çatıdan giriliyor. Sokak yok. Dolayısıyla yürüdüğünüz zaman bakın evler bu şekilde birbiriyle bu şekilde. Aralarında böyle küçük hemen bir bölme var. Buradan yan taraftaki eve geçiliyor. Yani birbiriyle bitişik değil duvarlar. Burası bir depo. Buğday ve tahıllar burada saklanıyormuş. Yine yukarıda çeşitli işte ektikleri, biçtikleri ürünleri büyük ihtimalle bu şekilde saklıyorlardı. Yine başka bir depolama alanındayız. Her evin bir deposu var demiştik. Bu evin deposu biraz daha bakın şöyle yüksekçe tahıl depolamak için kullandıkları yer. O yüzden yüksek olduğu için tahıl alabilmek için buraya bir delik yapmışlar bu şekilde. Buradan alıyorlar. Büyük ihtimalle buraya koyuyorlar. Burada öğütüyorlar. Ya da bir sürü depolu olabilirler yine. Şuradan evimizin odasına geldik. Burası deposuydu. Burası da yine oda bakın. Yukarıdan çatıdan giriyorsunuz. Yine bazı tahıllar falan burada yukarıda asılarak ocaklar oluyor evlerde. Bakın şu şekilde. Şöyle şey yapabilmesi için, dumanın çıkabilmesi için delik yapılmış. Seki, yine sekiler var. Bu şekilde. Öküz başları genellikle her evde var. Neden? Çünkü bereketin sembolü. Çünkü o dönemde tarımda kullanıldığı için öküz çok kutsal bir hayvan. Yine geyik aynı şekilde. Geyik başı var. Bunların aynı zamanda koruyucu özelliği olduğunu, şans getirdiği ve bereket getirdiği düşünülüyor. O yüzden duvarları aplik şeklinde veyahut da evlerde bu şekilde kullanılıyor. Nasıl saklandığına gelince bunlar sıkıştırılmış kille bir şekilde konserve edilip hani bu şekilde iskelet şeklinde değil, daha çok sıkıştırılmış kille konserve edilmiş şekilde saklanıyor veya işte eve koyuluyor. Genellikle hayvanlar, geometrik desenler, işte eller, el şekli bunlar çiziliyor duvarlara.
Bakın evlerini yeniden düzenlemeyi ve inşa etmeyi seviyorlar. Buralar ev yapıldıktan sonra inşa edilmiş mesela. Eve eklenmiş ihtiyaç doğrultusunda. Bu şekilde eklenmiş eve burası. Yine depolama amacıyla kullanılmış. Evet, Çatalhöyük bakın şu şekilde girdiğimiz evler. Demin kapılardan girdik biz. Şuralardan girdik. Şuradan. Normalde bunlar olmuyor. Normalde giriş buradan. Evler bu şekilde birbirine bitişik şekilde ve yukarıdan girişleri var. Yani sokak yok o dönemde. Hiçbir ev birbirinin aynısı değil ama ortak özellikleri var evlerin. Demin saydığımız gibi bir deposu var. Bir odası var. Yine bakın depolama alanı. Yukarılarda yine depolamak için kullanılıyor. Yine bakın resim ve heykellerle aplik ve rölyef şeklinde evleri bu şekilde süslemişler. Sekilerimiz var. Şu şekilde. Yine bakın öküzbaşımız var. Arkeologlar bu rölyeflerin leopar olduğunu düşünüyorlar ama bu bölgede hiç leopar kemiği bulunmaması da ilginç. Bu hayvanın hangi hayvan olduğuyla ilgili kafada soru işareti var. Çünkü dediğimiz gibi hiç leopar kemiği yok çevrede. Yine bakın ocağımız var. Burada özellik şu. Bir evin artık şeyi bittiği zaman, süresi dolduğu zaman, artık orada insanlar yaşamadığı zaman, miadı dolduğu zaman o evi toprakla doldurup üzerine yeni bir ev inşa ediyorlar. Bunun da büyük ihtimalle sebebi ölüleri evlerin içerisine, bu sekilere bakın şuralara gömdükleri için başkasının ölüsüne saygı göstermek, hani bir başkasının ölüsünü sahiplenmemek, rahatsız etmemek büyük ihtimalle amaç. O nedenle 21 tane kat oluşmuş bu şekilde. 18 tanesi kazılmış şu anda. Evet bakın. Bunlar işte evlerin temel özellikleri. Farklı bir evimiz, farklı bir... Burası depolama alanı olarak yine kullanılmış büyük ihtimalle.
Gidiyoruz da çıkışı vardır herhalde.
Burada evler biraz bu şekilde birbiriyle bitişik nizam yapılmış.
Yine bakın geyik resimleri, av resimleri. Bu dönemde burası Neolitik çağa ait. Geçmişi milattan önce 7500 yıllarına kadar uzanıyor. Yani günümüzle birlikte hesapladığımız zaman bir 9500 yıllık bir yerleşim yeri. Biz şeye kadar, Çatalhöyük'e kadar ilk yerleşim yerinin burası olduğunu düşünüyorduk. Gerçi, pardon, Göbekli Tepe'ye kadar, ama gerçi Göbekli Tepe'nin de yerleşim yeri olduğuyla ilgili şu anda kesin bir birlik yok bilim insanları arasında. Oranın daha çok bir ibadet mekanı olduğu düşünüyorlar. Toplu ibadet mekanı. O yüzden hala elimizde ilk yerleşim, ilk ev, ilk şehir ve ilk ana tanrıça kültünün olduğu yer olarak Çatalhöyük var. Birazdan ana tanrıça kültünü de göstereceğim size. Bakın şu şekilde. Tahılları böyle buna benzer aletlerle dövüyorlardı. Yine bakın bir ocak ve ocağın bacası var. Duman çıkışı için. Elek, tekne, hasır sepetler. Yine bu dönemde biz demirin de kullanıldığını görüyoruz. Evet, bir depo alanı daha. Burası sadece böyle büyük ihtimalle iyice dolduruluyor bu. Çünkü başka bir şey yok. Tepeye kadar. Yine bir depolama alanı. Fakat bu depolama alanı farklı bir alan. Çünkü buraya çöp döküyorlar. Burası çöp alanı. Yapılan kazılarla bu şekilde evlerin yine dış bölümünde bu şekilde çöp alanları olduğu görülmüş. İnsan dışkısı dahil bütün atıklar bu evlerin arasında oluyor bu bölüm. Herkes buraya atıyor çöpünü. Bahsetmiştik. İşte bakın Çatalhöyük'te ve Anadolu'nun pek çok yerinde bulunan ana tanrıça. Daha sonra Kibele ismini almıştır. Bereket tanrıçası. Genellikle doğum yapar şekilde mesela resimleri çizilmiş. Heykelleri bu şekilde kilolu, büyük göğüslü veya birden çok, ikiden çok göğsü olan çocuk emzirirken de doğum yaparken genellikle resmedilmiş ve heykelleri yapılmış. Bolluğun, bereketin simgesi ve büyük ihtimalle koruyuculuk özelliği olduğu düşünülüyor. İşte ekinleri bereket verdiği, insanları koruduğu, kolladığı, uğur getirdiği, buna benzer pek çok heykel, heykelcik, resim görülebilir bu dönemdeki toplumlarda.
Ama ilk ortaya çıkışı biz Çatalhöyük olarak biliyorduk. Fakat Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla tabii bazı şeyler değişti. Göbekli Tepe'nin tam olarak ne amaçla kullanıldığı ve o bölgenin şifresini tam çözdüğümüz zaman bunun ilk kez, ilk inancın, ilk işte tanrıça inancının, ilk dinin Göbekli Tepe'den mi yoksa Çatalhöyük'ten mi çıktığı da bir açıklığa kavuşacaktır. Ama şu anda resmi olarak biz Çatalhöyük gibi görüyoruz. Yine kazı alanının bir bölümünde bu şekilde buluntulara yer ayrılmış. Mesela bir evin duvarından çıkarılmış bir el izi. Yine bir çömlek parçası. Dikkat edersek içi boyalı veya sırlı büyük ihtimalle. Hayvan kemiklerinden, boncuklardan ve taşlardan takılar yapılıyor. Yani kadın her yerde kadın. <laughs> Süsleme sanatı her zaman var. Yine kullanılan aletlere ait bunlar taşlar. Çakmak taşı büyük ihtimalle. Bu da kerpiçten evlerin olduğunu söylemiştik. Bir kerpiç tuğlası. Duvar resimleri. Burada duvara aplike edilmiş. Tabii bunlar reprodüksiyon, illüstrasyon. Şu şekilde kazı ekibinin resimleri var. Ayrıca Çatalhöyük'ün çok önemli bir özelliği var. İlk kent planının olduğu yer dünyada. Hani bugün bizim gittiğimiz yerlerde oluyor ya, gittiğimiz mekanın planı, büyük bir alana girdiğimiz zaman veya kent planı, gerçekten büyük bir şey bence bu. Gelişmişlik düzeyi. İnsanlar genellikle bu şekilde cenin pozisyonunda gömülüyorlar iskeletleri. Bakın evin bir örneği. Demin göstermiştik. İç kesiti. Evet, yine bakın bu şekilde gömülmüşler. Yine burada <clears throat> nişler içerisinde o bölgede buluntular sergileniyor. Bakın bu bir hayvan dişi, hayvan kemiği veyahut da bu bir delici alet, ağaç işleme, post, deri delme gibi ya da giysi yapımında kullanıldığı düşünülüyor. Bu bir kanca ve düğme, şu şekilde kemer tokası olduğu düşünülüyor. Bana şu çok ilginç geldi. Ahşap bir kutu, ağacın cinsi çözülememiş ama gerçekten çok düzgün bir şekilde işlenmiş. O dönemde bu kadar işleyebilmek. Bakın burada hem demir var hem kemikten yapılmış. Kanca kemikten, toka ise demirden.
İnsanların gerçekten çok el işçiliğinde gelişmiş olduğunun bir kanıtı aslında. Burada karşımıza çok ilginç bir şey çıktı. Gerçekten bu benim hayret ettiğim bir şey. Burada bir tuzluk görüyorsunuz. Bakın. Şu şekilde. Dünyadaki benzerlerinin en eskisi olarak kabul ediliyor. Ve başka bir açıklık yok tuz doldurmak için. Yukarıdaki deliklerden başka. Büyük ihtimalle deliklerden tuz dolduruluyordu ama üst kısımdaki çukurluk doldurmayı kolaylaştırmak amacıyla. Bir de şu çok ilginç. Bakın burada minik bir minyatür bir kap var. Ne için kullanıldığı tam olarak bilinmiyor. Yani kendi ölçüsü, orijinal ölçüsü bu şekilde bunun. Ölçü kabı olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Veyahut da oyuncak amaçlı olduğunu düşünüyor bilim insanları bunun. Burada yine obsidyen şeyler var. Kesici aletler. Ok ve mızrak ucu, kama, av için kullanılıyor. Derilerine hayvanları yine yüzmek için. Bu da bir çömlek. Anadolu'daki bulunan çömleklerin en eskilerinden. Kil topları bulunmuş. Şu şekilde resimleri var. Kendileri şu anda yok müzede. Neye hizmet ettiği kesin olarak bilinmiyor. Bakın şu çok ilginç. Kemikten ve demirden yapılmış. Çakmak taşından yapılmış bir kesici alet. Şu yalnız şeyi çok ilginç. Sapı çok ilginç. Kemik sapı çöreklenmiş yılan şeklinde. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok sanatın bence doruk noktası yani. Yine bakın hayvan kemiğinden alet, süs için kullanılmış. Hayvan derisine delikler yapmak için kullanılmış. O dönemde yine evlerde kullanılmış. <clears throat> Bakın bu şekiller. Bunları gösteriyor bu bölge. Bunun bir insan olduğu düşünülüyor arkeologlar tarafından. Fakat bazıları da hayvan olduğu düşünüyorlar olduğunu. Ne olduğu tam olarak belirlenmemiş. Biraz önce gösterdiğimiz ana tanrıça Kibele heykeli ama bugün burada yok. Normalde orijinali burada sergileniyordu. Fakat dışarıda da size gösterdim. O bir aplikasyon. Buralarda yine bulunmuş.
Bakın bu bayanlar köy yakınlarından gelen kadınlar. Kum içi, çakıl içerisinde kemik, kabuk, seramik, boncuk, obsidyen bunları alıyorlar, arıyorlar. Gerçekten çok ince bir işçilik istiyor, çok emek istiyor. 1958 yılından beri kazılıyor. İlk olarak 1958 yılında kazılara başlanmış. 2012 yılında da Dünya UNESCO Miras Listesi'ne girmiş Çatalhöyük. Şu andaki dünyadaki en önemli buluntulardan birisi olarak kabul ediliyor. Göbekli Tepe'den sonra tabii ki. O bulunduktan sonra pek çok şey değişti. Burada güzel bir hoşluk yapılmış. Bir anı defteri oluşturulmuş. Çok profesyonelce olmasa da bakın şöyle gelenler görüşlerini, önerilerini yazıyorlar. Buradan bakın İngilizce büyük ihtimalle yurt dışından gelen ziyaretçilerimiz yazmış. Yine Türkiye'den ziyaretçiler var. Buraya da izinizi bırakabilirsiniz. Tarihe yine iz bırakmak istiyorsanız bu deftere yazabiliyorsunuz. Bu da güzel bir hoşluk olmuş. Çatalhöyük şehrinin bakın yerleşim planı bu şekilde. Kıyısından küçük bir ırmak geçiyor. Bugün yok artık, o kurumuş durumda. Büyük ihtimalle bugün çarşamba çayı dediğimiz çayın küçük bir kolu. Bakın evleri söylemiştik. Sokak yok. Çatılardan insanlar yürüyerek bir yerlere gidiyorlar. Girişler yukarıdan. Bunu bu şekilde yapmalarının sebebi vahşi hayvanlardan, kemirgenlerden korunmak için. Bugünkü yerleşim planı şu şekilde. Çatalhöyük'ün şöyle. Biraz önce baktığımız model evlerin biraz yukarısında da kazı alanı var. Şu şekilde üstü kapatılmış. Şimdi orayı gezeceğiz. Baktığımız zaman büyük bir düzlüğün ortasında bu şekilde. Her zaman da diyorum <laughs> o kadar güzel yer varken neden bu çölün ortasını tercih etmişler yerleşmek için. Büyük ihtimalle ova, düzlük. Çünkü düzlük alanlar o dönemde yırtıcı hayvanlardan korunmak için daha güvenli ve yakından geçen su kaynağı var. Topraklar verimli. İlk kez tarımın yapıldığı yer olduğunu biz düşünüyoruz Çatalhöyük'ün. Aynı zamanda avcılık ve toplayıcılık da yapıyorlar. Ama tarım da ilk kez bu bölgede yapılıyor, şekilleniyor. Evet, burası da kazı alanı. Bu şekilde yürüme yollarıyla görebiliyorsunuz. Demin gördüğümüz evlerin orijinalleri işte burada.
Bunlar modellenerek o evler yapılmış. Bakın evlerin hepsi birbirine bitişik, üstten geçiliyor.
Kuzey kazı alanı.
Tabi burada iki tane kazı alanı var. Burası kuzey alanı. Ve iki tane höyük var. Zaten o yüzden Çatalhöyük deniyor. Daha önce söylemiştim. İki, iki anlamında, ikili anlamında. Şöyle iniyorsunuz. Güzel yürüme yolları yapılmış. Böyle doldurulmuş toprakla da çökme olmasın diye galiba. Üstü kapatılmış. Gayet güzel koruma altına alınmış. Şurada görüyorsunuz orijinalini. Tarihin içinde bu kadar yakın olmak çok ilginç. Yani bunlar kerpiç bakın. Dokunduğunuz zaman 9000 yıl öncesine dokunduğunuzu hissediyorsunuz. Çökme olmasın diye çuvallarla, topraklarla doldurulmuş. İlk kazı alanından sonra ikinci bir kazı alanı olduğunu söylemiştik. Şimdi şu anda ikinci kazı alanına doğru gidiyoruz. İkisi arasındaki mesafeyi görün istedim. Çok aralıklı değil zaten. Bu kazı alanı yakın zamanda açıldı ziyarete. Bu arada haftanın 7 günü açık. Yaz dönemi ve kış dönemi var. 1 Ekim'den sonra kış dönemi 5'te kapanıyor. 1 Ekim'den önce yaz dönemi Nisan'da başlıyor. O zaman da akşam 7'de kapanıyor. En güzel haber de giriş ücretsiz.
Bakın yine taşlarla, torbalarla, kumlarla çökme olmaması için buralar kazılmış büyük ihtimalle. Çökme olmaması için de kapatılmış. Daha sonra tekrar kazılacak büyük ihtimalle. Tarihi eserleri korumanın en iyi yolu onu toprak altına tekrar gömmektir. Bazı tarihi eserler bu şekilde hemen kazı yapılmayacaksa toprak altına gömülüyor. Daha sonra kazı yapılıyor.
Siz kime anlatıyorsunuz?
Ben anlatıyorum. Kanalım var. Tarihçiyim. <laughs> İsterseniz size de rehberlik hizmeti vereyim yani.
Teşekkür ederim.
Evet, ikinci kazı alanındayız şu anda. Yine üstü kapatılmış. Doğanın etkilerinden korumak için. Burada henüz daha yürüme yolları falan yapılmamış. Buranın yeni olduğunu söylemiştik. Yeni. 18 kat çıkarılmış ortaya. 21 kat normalde. Normalde diğer kazı alanı da bu şekildeydi. Daha sonra yürüme, yani kazı alanı mesafesine kotu düşürülerek yürüme alanları yapılmış. Büyük ihtimalle burası da aynı şekilde yapılacak. Yine çökmeleri engellemek için bakın toprakla, kumlarla bu bölge böyle emniyet altına alınmış. Demin gördüğümüz evlerin bunlar orijinalleri ne kadar aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Toprağın ne kadar aşağısında olduğunu. Kerpiç aslında doğada en az dayanan malzemedir. Doğa şartlarına. Fakat işte dediğimiz gibi toprağın altında kaldığı için bunlar dayanabilmişler. Normalde bu şekilde toprağın altında kalmasaydı bizim bugün bunları görmemiz imkansızdı. Evet, böylelikle Çatalhöyük gezimizi de sonlandırmış oluyoruz. Umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Konya'ya gelirseniz mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Buraya kendi özel aracınızla geliyorsunuz. Belediye otobüsü ya da minibüs gibi imkanlar yok. O bir eksi değil mi? Şey yok burada. Tabii olayın eksi şeyi bu yönü bence. Konya Belediyesi'nin bir an önce buna bir çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok fazla çünkü insanın ziyaret ettiği bölge. Herkesin şey olmayabiliyor, özel aracı. Bence bu şekilde belediye imkanları sağlansa daha çok insan gelip bu bölgeyi görür. Çünkü tüm dünyanın ve ülkemizin en önemli tarihi gömülerinden, buluntularından birisi. Dünya tarihini değiştiren bir buluntu. Bu şekilde olması bana biraz şey geldi. Buralar hala kazılıyor. Bakın şu kırmızıların içindeki bölgeler. Şöyle bakın, yine bu tarafta da var. Aynen. Daha büyük ihtimalle kazılar devam edecek. Çok küçük bir kısmı çıkarılmış ortaya. Dediğim gibi yani burayı biraz daha devletin daha özenli bir şekilde rehberler vasıtasıyla gezdirmesi ya da biraz daha koruması gerektiğini düşünüyorum ben. En azından ulaşım imkanlarını birazcık daha şey hale getirebilir, kolay hale getirebilir. Ben gelmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kameramızı çevirelim şeye doğru. Kendimize doğru. Yok maalesef selfie <laughs> yapabileceğimiz bir yer. Neyse, ben böyle kendimi göstermeden <laughs> artık size veda edeceğim. Hepinizi bekliyoruz efendim Konya'ya. Buyurun gelin, insanlığın ilk doğduğu yeri, ilk ortaya çıktığı yeri görün. Gerçekten insana farklı duygular yaşatıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bekliyoruz. Misafirperveriz Konyalılar olarak sizi misafir etmekten de çok mutluluk duyacağımıza emin olabilirsiniz.